Süleyman.
Neredeydin?
Bahçeye çıktım. Hatice Sultanımız da oradaydı. Sohbet ettik biraz.
Nasılmış?
Ziyadesiyle umutlu. Validemizin bugün yarın iyileşeceğini söylüyor. Bu da beni tedirgin ediyor.
Ne demek bu?
Süleyman validemiz iyi değil. Her şeye hazırlıklı olması lazım, yoksa çok üzülür.
İki tane evladı var. Onu çok seven bir kocası var. Onların varlığıyla ayakta duracaktır elbet.
Orası öyle tabii. Ne hoş. Sen mi yaptın?
Hayır. Mahidevran'ın hediyesi.
Niye böyle tonladım peki amına koyayım?
Bunu nasıl kabul edersin?
Bokum gibiymiş.
Bunu yanlış anlayıp karşılık bekleyebilir.
Ey sevgili! Kim ne umut ederse etsin, beklesin, ne fayda? Zira ben alemin padişahıyım, sen de benim.
God damn!
Ay kardeşim. Bunu bir dakika, bu arada kulaklığın şarjı bitti.
Muhibbi.
Bir hızlı bir değişiklik.
Adamın esprisi boşa gitti.
Aşağı duyulmuş.
Seni anlıyorum Ülküm.
Eyvallah.
Kulaklığın bir kere şarjı olmadı. Hocam şarjı bu kadar gidiyor. Saat beş saati geçtiği için yayın başka bir kulaklığa geçmek durumundayız. Ya bunun da şeyi bu kadar. Gücü kuvveti. Tamam. Buradan sesi de ayarlayalım. Kardeşim bir ses verir misin? O ya.
Amına koyayım. O kadar ototune'lu Muhibbi dedik ya.
Ben alemi derse etsin, beklesin, ne fayda? Zira ben alemin padişahıyım, sen de benim.